Değerli basın emekçileri, bildiğiniz gibi 4 milyon 200 bin kamu emekçisi ve 2 milyon 500 bin kamudan emekli olan arkadaşlarımızla ilgili, kamu çalışanları ile ilgili 6. dönem toplu sözleşme görüşmeleri 2 Ağustos tarihinde başlayacak. Biz de Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak 2 yıllık döneme ilişkin kamu emekçilerinin mali ve sosyal hakları ile ilgili taleplerimizi bugün Çalışma Bakanlığı'na iletmiş bulunuyoruz ve 2 Ağustos'ta da toplu sözleşme süreçlerine katılarak bu dönem açısından kamu emekçilerinin insanca bir yaşam, yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret konusundaki taleplerimizi ileteceğiz. Ancak şunu ifade etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz geçmiş dönem 5 dönem bir toplu sözleşme süreci oldu. Var olan 4688 sayılı yasanın antidemokratik hükümleri yine hem işleyiş açısından hem imza yetkisi açısından hem demokratik olmaması açısından yine sadece toplu sözleşme süreçlerinde kamu emekçilerinin, emeklilerin sadece mali haklarıyla ilgili görüşmelerle sınırlı, yine kamu emekçileri açısından grev yapma hakkı önündeki hala engellerin olduğu bir toplu sözleşme düzeneğiyle karşı karşıyayız. Doğal olarak hem Uluslararası Çalışma Örgütü İLO'nun hem KESK'in de uzun süreden beri bu yasanın değiştirilmesine yönelik talebimiz var. Demokratik grevli bir toplu sözleşme yasasının hazırlanması gerekiyor. Doğal olarak da biz Kamu Emekçileri Sendikalar Konfederasyonu olarak 2 Ağustos'ta başlayacak toplu sözleşme sürecinde öncelikli olarak bu yasanın değiştirilmesine ilişkin taleplerimizi ifade edeceğiz. Yine biliyorsunuz 2019'da 2021 yılları arasında yoksulluk sınırı üzerinden hesapladığımızda 2000 küsür liralık bir farkın açığa çıktığını görüyoruz. Yani 2019'da 6200 lira olan yoksulluk sınırının bugün açısından baktığımızda 9300 TL'ye yaklaştığı bir durumla karşı karşıyayız. Doğal olarak da bu 2 yıllık süre içerisinde yoksulluk endeksi üzerinden baktığımızda %8,5'lik reel anlamda bir kaybın olduğunu ifade edebiliriz. Öncelikli olarak bu reel kaybın ortadan kaldırılması gerekiyor ve en düşük memur maaşı açısından değerlendirdiğimizde de 6900 TL'ye en düşük memur maaşının çıkartılması gerekiyor. Toplam açısından değerlendirdiğimizde sadece 2022 yılı için KESK olarak %43,5 oranında bir artış talebimiz var. Ancak böyle bir artışla kamu emekçilerinin yoksulluk sınırının üzerinde bir ücretle yaşamlarını sürdürebileceklerini düşünüyoruz. Hem TÜİK'in verileri hem bağımsız araştırma gruplarının da yapmış olduğu araştırmalar, enflasyon rakamları ve 2021-22 yılı açısından da değerlendirdiğimizde giderek yoksullaşan bir durumla karşı karşıyayız. Öncelikle bu yoksullaşmanın ortadan kaldırılması gerekiyor. Onun dışında aile yardımı, çocuk yardımı, ulaşım, kira yardımı gibi ve yine sözleşmeli çalışmanın sona erdirilmesi, kamuda kadrolu güvenceli çalışmanın esas alınması, yine bu 5 yıllık OHAL sürecinde KHK'lerle işten çıkartılan arkadaşlarımızın işlerine iade edilmesi gibi taleplerimiz olduğunu ifade edebilirim. Son olarak şunu ifade edebiliriz. Hem biliyorsunuz Memur Sen hem de Kamu Sen bugün taleplerini bakanlığa iletti. KESK açısından bizim ayrı bir toplu sözleşme süreci olarak değerlendirdiğimiz kamuda %50'ye varan bir kadın emekçi çalışanla karşı karşıyayız. Doğal olarak da bizim bu 6. dönem toplu sözleşme taleplerimiz açısından da kamuda çalışan kadın emekçilerinin de özgün taleplerine ilişkin ayrı bir sayfa açmış durumdayız. Hem kamuda toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı istihdam politikalarının arttırılması, yine var olan işte mobbing, liyakatta özellikle kadından yana tercihlerin kullanılması açısından da çok yoğun taleplerimiz var. Yine doğum sonrası ve öncesi izinler açısından da bir ebeveyn izninin arttırılmasına yönelik de kapsamlı taleplerimiz var. Tabii ki talepler önemli. Her üç konfederasyonun da birbirine yakın, kimi talepler açısından da neredeyse ortak ifade ettiğimiz talepler var. Biliyorsunuz biz bayramdan önce kamuoyuna geniş bir açıklamayla taleplerimizi açıkladık. Esas buradaki nokta bu taleplerimizin arkasında duracak mıyız, durmayacak mıyız? Biraz bu önemli. Biz bayram öncesinde de hem Memur Sen'e hem Kamu Sen'e hem de diğer konfederasyonlara, yani masada olmayan diğer tüm konfederasyonlarına, emek örgütlerine ortak çağrımız oldu. Bu taleplerimizi hayata geçirebilmemiz için gerçekten de bu toplu sözleşmede kamu emekçilerine, yine kamudan emekli olanların lehine bir sonucun ortaya çıkması açısından iş yerlerinden başlamak üzere ortak birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Eğer biz bu taleplere sahiplenmezsek, bunların arkasında durmazsak, hep birlikte ortak bir mücadele geliştiremezsek, sonuçta iktidarın ve masada diğer tarafta oturan işverenlerin öngörmüş olduğu artışlara, sosyal özlük haklardaki kısmi iyileştirmelere kamu emekçilerini mahkum edecek bir sonuçla ortaya çıkacaktır. Bunun olmaması için de birlikte ortak bir mücadelenin geliştirilmesi, gerçekten de insanca yaşayacak bir ücret, kamuda özelleştirmelerin durdurulması, yine baskı, sürgün, güvenlik soruşturması, mülakat gibi uygulamaların ortadan kaldırılması noktasında ve 3600 ek göstergenin de kamu emekçilerine lisans üstü ve ön lisans mezunu herkese 3600 ek göstergenin ayrımsız uygulanması gerekiyor. Lisans mezunu olmayan kamu emekçileri açısından da ek göstergelerin 800 puan arttırılmasını talep ediyoruz. Umarız birleşik ortak bir mücadeleyle bu taleplerimizi hayata geçiririz diye düşünüyoruz. Hepinize tekrardan Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sorum olacak. Bugün Memur Sen ve Komiserin açıkladığı zam talebini beğendiniz mi?
Evet. Yani şimdi Memur Sen'in açıklamış olduğu ücret artışı ile ilgili talebine baktığımızda %38,5'e denk gelen bir artış var. Tabii onlar seyyanen 600 TL'lik bir zam istemişler. Doğal olarak biz seyyanen verilecek bir zammın reel kayıplarımızı karşılamayacağını düşünüyoruz. O açıdan da %8,5'lik bir reel kaybımız olduğunu ifade ediyorum. Bu 2019'daki yoksulluk sınırıyla 2021 yılındaki yoksulluk sınırı arasındaki makasın %8,5'lik bir gelir kaybına yol açtığını ifade ediyoruz. Doğal olarak öncelikli olarak bunun ortadan kaldırılması gerekiyor. Ayrıca seyyanen zam hem emekli keseneklerimize işlemediği için, sayılmadığı için de kamu emekçilerine çok katkısı olmadığını düşünüyoruz. Ayrıca bizim ulaşım kira yardımı yine ebeveyn izni açısından da baktığımızda Memur Sen'den farklı oranlarda taleplerimiz var. Ancak genel anlamda tüm 3 konfederasyonun taleplerine baktığımızda Türkiye'deki hem kamu emekçilerinin hem emeklilerinin ne kadar bu 2 yıllık süre içerisinde yoksullaştıklarını ortaya çıkarıyor. Öncelikli olarak bu yoksullaşmanın ortadan kaldırılması gerekiyor ve yoksulluk sınırında bir ücret noktasında, insanca yaşayacak bir ücret noktasında ve adil, demokratik bir çalışma yaşamı, ayrımcılığın olmadığı, baskının olmadığı bir çalışma yaşamının, yine liyakatın esas alındığı bir çalışma yaşamının ortaya çıkarılabilmesi için tüm konfederasyonların ortak birlikte mücadele etmesi gerekiyor. Başta da söylemiş olduğum gibi hakem kuruluna bu süreç hani gittiğinde de ortak bir mücadeleyle bu taleplerimizin arkasında durmamız gerekiyor. Eğer arkasında durmayacaksak bu zam taleplerimizin, özlük haklarımızla ilgili taleplerimizin işte 3600 ek gösterge örneğin bu dönem açısından da iktidarın uzun süreden beri vaat ettiği bir şey. Ancak her seçim döneminde vaat edilen uygulanmayan bir şey olarak hayata geçti vaat olarak.
Bizim bunun bu dönem hayata geçirilebilmesi için bu noktada da bu özellikle masada olan 3 konfederasyon ve masada olmayan diğer konfederasyonlarla birlikte ortak bir mücadele programını açıklamamız gerekiyor. Biz KESK olarak 3 Ağustos'tan 20 Ağustos'a kadar tüm illerde, iş yerlerinde sadece kendi üyelerimize değil, diğer konfederasyonlara üye kamu emekçileriyle, yine hiçbir sendikaya üye olmayan kamu emekçilerle toplantılar yaparak haklarımızın hayata geçmesi noktasında yerellerden başlamak üzere bir mücadele programı da hayata geçireceğimizi ifade etmek istiyorum.